Schopenhauer'un zihninin derinliklerine inmeden önce size bir şey sormama izin verin. Hiç kalabalık bir odadan uzaklaştığınız oldu mu? İnsanlardan hoşlanmadığınız için değil ama içinizde bir şeyin bu değil, bundan daha gerçek, daha anlamlı bir şey var dediği için. Eğer sosyal ortamlarda garip bir uyumsuzluk, sessiz bir kopukluk hissettiyseniz, yalnızlığa duyulan özlemi kibirden değil, hayatın derin gerçeklerinin başka bir yerde olduğu yönünde içsel bir sezgiden dolayı yaşadıysanız yalnız değilsiniz. Aslında zeka, yalnızlık ve insan doğasına dair en radikal felsefi düşüncelerden birinin eşiğinde duruyorsunuz. Ve bu gerçeği en acımasız, en dürüst şekilde ifade eden kişi Arthur Schopenhauer'dan başkası değildi. Schopenhauer genellikle karamsarlığın filozofu olarak anılır. Yalnızlığa sadece katlanmazdı, onu kutsal sayardı. Ona göre sosyal hayatı reddetmek zeki bir zihnin kusuru değil, doğal sonucuydu. Neden mi? Çünkü Schopenhauer'a göre zeki insanlar perdeyi aralar. Onlar sıradan insan ilişkilerinin yüzeyselliğini, sosyal ritüellerin yapaylığını, gerçeğe hiç temas etmeyen sonsuz laf kalabalığını fark eder. Zeki biri için bu sadece sıkıcı değil, aldatıcıdır. Hayat kısadır, zaman değerlidir. Ve soru şudur: neden yüzeysellik içinde boşa harcansın? Burada duralım. Bu insan ilişkilerine karşı bir argüman değil. Schopenhauer insanlardan nefret etmeyi savunmaz. O, samimiyeti savunur. Ama inanır ki sosyal etkileşimlerin çoğu sevgi ya da merakla değil, ego ile, zeki, üstün, arzu edilir, önemli görünme arzusu ile yönlendirilir. Derin zeka ve içsel farkındalık sahibi biri için bu sürekli gösteri hali dayanılmaz hale gelir. Zeki biri sosyal hayatı herkesin bir rol oynadığı bir sahne olarak görür ve senaryo ne kadar belirgin hale gelirse bunun gerçek olduğunu iddia etmek o kadar zorlaşır. Schopenhauer şöyle der: bir insan ne kadar az zeki ise varoluş ona o kadar az gizemli gelir. Bir düşünün. Düşünceleriniz ne kadar yüzeydeyse hayat da size o kadar tanıdık ve konforlu gelir. Ama varoluşu sorgulayan acıyı, ölümü, zamanı düşünen biri için sıradan sohbetler bir tür gürültü halini alır. Ve içsel olarak duyulan bu derin sese ne kadar çok kulak verirseniz dış dünyanın gürültüsü o kadar katlanılmaz hale gelir. Hiçbir sohbetin ortasında kendinizi konuşmaya katılmak yerine bir tiyatro oyunu izliyormuş gibi hissettiniz mi? Konuşulan kelimeler sanki önceden ezberlenmiş, tahmin edilebilir ve boşmuş gibi geldi mi? Bu kötümserlik değil, bu farkındalıktır. Bu uyanmaya başladığınız anlamına gelir. Ve Schopenhauer'un bize söylediği şey şudur: uyanmak çoğu zaman uzaklaşmak anlamına gelir. Ama yalnızlık, yalnız kalmak demek değildir. Aslında Schopenhauer'a göre zeki zihin en çok yalnızken kendisidir. Başkalarını sevmediği için değil, artık onlara ihtiyaç duymadığı için yalnızlığı tercih eder.
Yalnızken zihin özgürce düşünebilir, derinlemesine okuyabilir, kesintisiz anlam yaratabilir. Zeki insan sosyal hayatı kaldıramadığı için değil, artık ona ihtiyaç duymadığı için reddeder. Daha kutsal bir şeye, iç dünyaya göz atmıştır. Şimdi konu daha da derinleşiyor. Schopenhauer'a göre insanların çoğu yalnızlıktan korkar çünkü kendilerinden korkarlar. Yalnız kalmak, zihninizin filtresiz haliyle yüzleşmektir ve bu birçok kişi için ürkütücüdür. Ama zeki insan bu yüzleşmeyi zamanla sevmeyi öğrenir. İçine dönmek gerçek yolculuğun başlangıcıdır. Statünün, başarının, sosyal tırmanışın değil, kendini keşfetmenin yolculuğudur. Ve bu yolculuk yalnızdır ama asla boş değildir. Unutmayın ki Schopenhauer hayatının büyük kısmını kendi isteğiyle yalnız geçirdi. Evlenmedi, kalabalıklara güvenmedi, yalnız yürürdü, takıntılı şekilde okurdu. Ve bu içe dönük yaşamda sosyal dünyanın asla sunamayacağı bir tür hakikat buldu. O, insanların çoğunun dış dünyada yaşadığını gördü. Dikkat, eğlence, onay peşinde koşarak. Ama zeki insan iç dünyada yaşamaya başlar. Anlayış, tutarlılık ve huzur arayarak. Peki şimdi size belki de bugün kendinize soracağınız en önemli soruyu soruyorum. En son ne zaman gerçekten yalnız kaldınız? Sadece fiziksel olarak değil, zihinsel ve ruhsal olarak da. Ve orada ne buldunuz? Boşluk mu yoksa kutsal bir şey mi? Çünkü Schopenhauer'un felsefesinin merkezinde şu fikir vardır. Yalnızlık bir ceza değildir. O bir ayrıcalıktır. Zihnin kendiyle konuşabildiği bir alandır, ruhun nefes alabildiği, toplumun illüzyonlarının çöktüğü ve gerçek olanın ortaya çıkabildiği bir yerdir. Evet, bu cesaret ister. Sessizlikle yüzleşmeye istekli olmayı gerektirir. Ama o sessizlikte zeki zihin solup gitmez, uyanır. Eğer yalnızlık zeki insanların doğal ortamıysa, acı da onların kaçınılmaz yoldaşıdır. Schopenhauer bunu sadece ima etmedi. Onu varoluşun sarsılmaz bir gerçeği olarak ilan etti. Derinlemesine bilmek, derinlemesine acı çekmek demektir. Zeka, hayatı kötüleştirdiği için değil, onu daha dürüst bir şekilde gösterdiği için acıyı beraberinde getirir. Schopenhauer'a göre zeki insan çoğu kişinin asla ulaşamadığı bir farkındalıkla lanetlenmiştir ya da belki kutsanmıştır. Onlar hayatın saçmalığını, geçiciliğini, kaosunu ve insan varoluşunu tanımlayan bitmek bilmeyen açlığı görür. Ve bir kez bunları açıkça gördüğünüzde artık görmezden gelemezsiniz. Perde kalkmıştır. Schopenhauer acıyı hayatın merkezine yerleştirir. Ona göre varoluşumuz her şeyi yönlendiren kör ve mantıksız bir güç tarafından sürüklenir. İrade. Bu irade istemenin, arzulamanın, kovalamak ve tutunmanın arkasındaki güçtür. Ama işin püf noktası şudur. İrade asla tatmin olmaz. Bir istek yerine geldiğinde hemen yenisi ortaya çıkar. Ve bu sonsuz döngü Schopenhauer'un hayatın trajik yapısı olarak gördüğü şeyi oluşturur. Kısa tatmin anlarının uzun özlem, hayal kırıklığı ve acı dönemleriyle çevrili olması.
Çoğu insan için bu döngü hayatın sıradan akışıdır. Ama zeki insan bu örüntüyü fark eder. Ve bunun ardından genellikle umutsuzluk gelir. İşte bu yüzden zeka ve acı çoğu zaman el ele yürür. Dünyanın doğasını daha net anladıkça onun illüzyonlarında teselli bulmak o kadar zorlaşır. Schopenhauer şöyle yazmıştır. İnsan ancak yalnızken kendisi olabilir. Ama o aynı zamanda yalnızlıkta çoğumuzun acının çıplak yüzüyle karşılaşacağını da biliyordu. Sadece kişisel acılar değil, varoluşsal acılar. Bilinçli bir varlık olarak kayıtsız, en iyi ihtimalle ya da zalim, en kötü ihtimalle bir dünyada bulunmanın ağırlığı. Hiç böyle bir ağırlık hissettiniz mi? Belirli bir olaydan değil ama her şeyin geçici olduğuna dair bir farkındalıktan gelen garip bir ağırlık. Sevinçlerinizin kısa ömürlü, ilişkilerinizin sonlu ve başarılarınızın bile bir gün unutulacak olduğunu bilmek. Bu bir depresyon değildir. Bu bir bozukluk değildir. Bu netliktir. Ve Schopenhauer'a göre zeki insanların yüzleşmesi gereken gerçek budur. Gerçekliği ne kadar çok anlarsanız o kadar çok acı çekersiniz. Kırıldığınız için değil, uyanmış olduğunuz için. Ama işte burada işler ilginçleşiyor. Schopenhauer umutsuzlukta durmadı. Ona göre acıya neden olan bu farkındalık aynı zamanda özgürlüğe de götürebilir. Eğer iradenin, yani bizi sürekli istemeye, arzulamaya iten gücün acının kaynağı olduğunu fark edersek ondan kopmaya başlayabiliriz. Hayata değil, illüzyona hayır diyebiliriz. Daha sade, daha sessiz, daha bilinçli bir şekilde yaşamaya başlayabiliriz. Sürekli haz peşinde değil, içsel durgunluk peşinde oluruz. Bir düşünün. Yaşadığınız acı sizde bir sorun olduğunun değil, önemsiz, yüzeysel, sahte şeyleri aşmaya başladığınızın işareti ise, ya acı bilgeliğin bedeli ise. Schopenhauer'a göre bu sadece doğru değil, aynı zamanda zorunludur. Zeki zihin, altın gibi ateşten geçmek zorundadır. Bu süreçte arınır, illüzyonlardan sıyrılır ve gerçek olur. Bu yüzden birçok zeki insan ortada görünürde hiçbir sorun yokken bile melankolik görünür. Sadece kendi hayatlarına tepki vermiyorlardır. Hayatın kendisine tepki veriyorlardır. Onlar farkındalığın ağırlığını taşırlar. Ama bu yükte sessiz bir asalet vardır. Artık kandırılmayan, hayaletlerin peşinden koşmayan birinin asaleti. Sessizce oturabilen birinin asaleti. Çünkü konuşacak bir şeyi olmadığı için değil, çoğu sözün daha derin gerçeklerden uzaklaştırıcı olduğunu fark ettiği için. O zaman size bir soru daha. Acıdan kaçmak için hala hangi illüzyonlara tutunuyorsunuz? Veya onları bırakırsanız ne olur? Umutsuzluğa değil, hakikate düşmek için. Sessiz bir devrim vardır. Ne sokaklarda olur ne de sahnelerde. Bu devrim uyanmış bir bireyin ruhunda gerçekleşir. Dünyaya öfkeyle değil, netlikle bakmaya başladığınız anda başlar. İnsanların peşinden koştuğu, savunduğu ve saplantı haline getirdiği şeylerin çoğunun aslında önemli olmadığını fark ettiğinizde. Tanınma, onay, etki, hatta sevgi bile.
Eğer ego ve bağımlılık süzgecinden geçiyorsa hepsi birer zincire dönüşebilir. Schopenhauer keskin sezgileriyle şunu fark etti. Gerçek özgürlük, hayattan değil, toplumun kutsallaştırdığı illüzyonlardan kopmakla mümkündür. Bu kopuşta öyle bir özgürlük yatar ki neredeyse tehlikeli hissedilir. Schopenhauer kalabalığı, yani kitleyi, çoğunluğu kötü değil, kör olarak görürdü. Gerçekle değil, içgüdü, dürtü ve iradeyle yönlendirildiklerine inanırdı. Ve ona göre kalabalık uyumu talep eder. Bağırmak istediğinizde gülümsemenizi, vasatlığı alkışlamanızı, iç dünyanızı dış onay uğruna feda etmenizi ister. Ama zeki biri bunu artık bir tiyatro gibi görmeye başlar. Maskelerle yapılan bir dans. Ve bir kez bu dansı fark ettiğinizde iki seçeneğiniz vardır. Katılıp kendinizi unutmak ya da uzaklaşıp yalnız kalmayı göze almak. Ama işin paradoksu şudur. Uzaklaşmak sizi izole etmez, sizi özgürleştirir. Kopmak kayıtsızlık değildir. Duygusuzluk hiç değildir. Bu, kimliğinizin başkalarının fikirleriyle ve arzularıyla belirlenmesine bilinçli bir şekilde izin vermemektir. Bu, kendi değerlerini, temposunu ve yolunu seçmektir. Ve onay, dikkat, sürekli uyarılma bağımlılığına tutulmuş bir toplumda bu tür bir bağımsızlık tam anlamıyla bir isyandır. Bir düşünün. Hayatınızın ne kadarı başkalarının beklentileriyle şekillendi? Giydiğiniz kıyafetler, savunduğunuz fikirler, peşinden koştuğunuz hedefler. Bunların ne kadarı gerçekten sizin ve ne kadarı kim olduğunuzu hiç sormayan bir kültürden ödünç alınmış? Schopenhauer bize şu hem korkutucu hem de güzel soruyu sordurur. Ya sahte olan her şeyi bırakacak olsaydınız hayatınızın hangi kısmı çökerdi? Kopmak her şeyi reddetmek değildir. Gerçekten önemli olanı seçmektir. Daha az zamanı hayranlık peşinde koşarak, daha fazla zamanı gerçeği düşünerek geçirmek demektir. Daha az sosyal çevre, daha çok kitap, daha az kaydırma, daha çok düşünme. Amaç dünyadan kaçmak değil, onunla kendi şartlarınla ilişki kurmaktır. Ve Schopenhauer'a göre insanın ruhunu koruyabilmesinin tek yolu budur. Schopenhauer sık sık şunu vurgulardı. Bir insan ne kadar zeki ise içsel zenginliğe o kadar çok değer verir. Kalabalık statü sembollerinin peşinden koşabilir. Ama bilgi olan içsel uyum arar. Kalabalık dedikoduda heyecan bulabilir. Ama bilgi olan sessizlikte huzur bulur. Kalabalık başarıyı adınızı kaç kişinin bildiğiyle tanımlar. Ama bilgi olan kendinizi ne kadar derin tanıdığınızla tanımlar. Ve işte gerçek başkaldırı budur. Dünyaya bağırarak üstünlük kurmak değil, öyle bir dinginlik kazanmak ki dünyanın gürültüsü sizi artık etkilemesin.
Ama kopmak kolay değildir. Kolay övgülerden uzaklaşmak gerekir. Sizi tanıdığını sanan insanları hayal kırıklığına uğratmayı göze almanız gerekir. Dünya yalnızlığı başarısızlık olarak görse bile yalnızlıkta huzur bulmayı öğrenmeniz gerekir. Ve en sessiz sesi bile dış dünyanın en yüksek çığlıklarından daha çok güvenmek gerekir. Bu da cesaret ister. O zaman kendinize sorun. Kalabalığı etkilemek için gösteri yapmayı bıraksaydınız hayatınız nasıl olurdu? Sahte olan her şeyi bıraktığınızda tanıdık olan ne kadarını kaybederdiniz? Ama belki de özgürlük tam da buradadır. Kalabalığa ait olmakta değil, kendinize ait olmakta. Ve Schopenhauer'a göre bu gerçekten önemli olan tek aidiyettir. Schopenhauer'un felsefesinin kalbinde modern toplumun hem görmezden geldiği hem de korktuğu bir hakikat yatar. Yalnızlık boşluk değildir. Özün kendisidir. Bağlantı kurmaya, görülmeye, sürekli etkileşime saplanmış bir dünyada geri çekilenler çoğu zaman yanlış anlaşılır. Onlara asosyal, garip, hatta bozuk denir. Ama Schopenhauer başka bir şey görür. Geri çekilenlerin içsel olarak en canlı insanlar olduğunu fark eder. Çünkü yalnızlık bilinçli şekilde seçildiğinde bir bilgelik kazanma alanına dönüşür. Hayattan bir kaçış değil, onun kaynağına bir dönüş olur. Sürekli başkalarıyla çevrili olduğumuzda sürekli uyum sağlarız. Tonumuzu, duruşumuzu, düşüncelerimizi bazen hafifçe, bazen tamamen ortama göre değiştiririz. Ve zamanla tuhaf bir şey olur. Gerçek benliğimizin şeklini kaybederiz. Kendimizi yansıtan bir ayna değil, çevremizde ne varsa onu geri yansıtan bir kolaj haline geliriz. Ama yalnızlık bu döngüyü bozar. Kutsal bir alan yaratır. Roller arkasına saklanan benlik artık saklanamaz. Dünya tarafından bastırılmış o iç ses önce çekingence, sonra güçle yeniden ortaya çıkar. Schopenhauer'a göre en yüksek zekalar yalnızdır. İnsanları sevmedikleri için değil, hakikati aradıkları için. Ve hakikat ona göre gürültüde değil, sessizlikte bulunur. Kitaplarda, düşüncede, doğada ve insanın kendi zihniyle yaptığı sessiz yüzleşmede. Bu yüzden tarih boyunca pek çok düşünür, sanatçı ve mistik yalnızlığa yönelmiştir. Hayattan kaçmak için değil, onun derinliklerine inebilmek için. Kalabalığın ulaşamayacağı içgörüleri yakalayabilmek için. Sessizlikte çalan o görünmez müziği duyabilmek için. Ama yalnızlık kolay değildir. Bastırılmış olanla yüzleşmeye zorlar. Hayal kırıklıklarıyla, yaslarla, korkularla, hep meşgul kalarak, sosyalleşerek, dikkat dağıtarak kaçtığınız her şeyle. Ama işte tam da bu yüzleşmede bilgelik tohumları ekilir. Schopenhauer yalnızlığı bir tür ayna olarak görür. Acımasız ama dürüst bir ayna. Size kendinizi tüm çıplaklığıyla gösterir. Ve eğer bakacak cesaretiniz varsa kim olduğunuzu görmeye başlarsınız. Şöyle yazmıştır. İnsan yalnız kaldığı sürece kendisi olabilir. Ve yalnızlığı sevmeyen özgürlüğü de sevmez. Çünkü insan ancak yalnızken gerçekten özgür olur.
Bu söz 19. yüzyılda ne kadar radikal değilse, bugün hala öyle. Çünkü bize özgürlüğün seçeneklerde, hareket kabiliyetinde, istediğimizi yapmakta olduğu öğretiliyor. Ama Schopenhauer bunu tersine çeviriyor. Gerçek özgürlüğün içsel olduğunu savunuyor. Varlığınızı başkalarının onayıyla meşrulaştırmaya ihtiyaç duymamaktır. Düşüncenizi sansürsüz yaşamak, duygularınızı manipülasyonsuz hissetmek, hayatınızı gösteri yapmadan sürdürmektir. Yalnızken tüketmeyi bırakır, üretmeye başlarız. Tepki vermeyi bırakır, düşünmeye başlarız. Ve zamanla kutsal bir şey olur. Dünyanın talepleriyle sürüklenmekten vazgeçeriz. İçten gelen amaca çekiliriz. İşte bilgelik burada doğar. Toplumun yankı odalarında değil, yalnızlığın sessiz odalarında. Ama yalnızlık sonsuz bir sürgün değildir. Kalıcı bir kaçış değil. Yine ve yine dönülecek bir yerdir. Ayar yapmak, hatırlamak için. Çünkü o sessizliğe bir kez dokunduğunuzda, o netliği bir kez tattığınızda, onu gürültünün içine bile taşır hale gelirsiniz. Artık bir kalabalık içinde kaybolmazsınız. Katılırsınız ama tüketilmezsiniz. Dinlersiniz ama cevap vermeye mecbur hissetmezsiniz. Yalnızlığın gerçek gücü budur. Sadece yalnızken kim olduğunuzu değiştirmez. Kalabalığa döndüğünüzde kim olduğunuzu da değiştirir. O halde şöyle bitirelim. Eğer gerçekten yalnız kalmaya izin verseydiniz kendinize ne keşfederdiniz? Sadece fiziksel olarak değil, gürültüsüz, dikkat dağınıklığı olmadan, bir şey olmak zorunda kalmadan. Schopenhauer'a göre yalnızlıkta kendimizi kaybetmeyiz. Nihayet kendimizi buluruz. Ve o buluşta dünyaya ait bir ürün olmaktan çıkar, kendi anlamımızın yaratıcısı haline geliriz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve süper teşekkür göndererek bize destek olabilirsiniz. Video burada bitti. Hoşça kalın.